Ee, merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Skywars oynayacak, oynayacağız. Daha demin girdim. Video çekmeye başladığımda e, kapandı. Şey, direkt ana menüye attı zaten video çektiğim için. Ee, açılmadı hala. Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlışına girmişim. Pardon.
Kenarda.
Finding a game beş dört üç iki bir sıfır. Hop e, hop.
Bir kişi eksik kalınca böyle bir hamle yapma ihtiyacı duyuldu.
Nerede yaşandık arkadaşlar. Hop. Bu ne amaçla ya şimdi?
Sağ tarafa doğru Quaresma. Sağ seken topu oyun alanı kendi Fenerbahçe kullanacak.
Neyse girelim arkadaşlar. Üç tane olması lazım. Öyle değil mi? Ben de bakıyor mu da yok. Hop. Ana vermiş lan da ondan niye almaya gerek varmış. Ben, bir an önce ortaya, ana şurada da mı var?
Doğru. Kendi yarı sahasına çekildi. Bundan sol Mehmet Topal.
Ön taraftan herhalde.
Hareketlenmişti. Mitrovic o topu geçirmedi. Geriye doğru Fahri.
Lan.
Ondan Babel'e.
Nerede?
Babel'den
Bekleyin arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım.
Yeniden Babel. Rakip alanda presi var Fenerbahçe'nin.
Heh.
Ryan Babel. Topu gönderdiği yerde kademede Simon Kjaer. Alper. Ondan topu geçip alan Atiba. Sağ tarafa doğru Gökhan Gönül. Daha sağda Quaresma var. Cenk Tosun ceza sahasına doğru hareketlendi. Orta. Son anda Mehmet Topal girdi araya.
Hop.
Köşe vuruşu Beşiktaş'ın.
Lan. Ya, iyi mi ya? Abi ikide bir niye atıyor şimdi ya? Allah. Arkadaşlar burada durduramam tekrardan, kusura bakmayın. Hep bu mal Skywars'ın Disconnected falan server yapmasıyla oldu.
Libero. Kademeye giren
Ee, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah yapmaz daha.
Mehmet Topal
Lütfen Allah'ım bir daha yapma ya.
Fenerbahçe'nin Gökhan görev bölgesine dönüyor.
Lag'dan da atıyor olabilir.
Mert Okan.
Onu oyuncunun odası. Ortada mı doğduk, doğduk lan? Minecraft Pocket dışında ben fazla şey oynamadığım için. Ben geldi Skywars falan bilgisayarda. Aha vallahi ortaya attı.
Alper topu kazandı. Van Persie yanında. Hızlandı o hareketlenmiş Robin Van Persie.
Nerede o? Ana ana Diamond kılıcı aldı. Saymıyorum. Sa
Alper top hala kendisinde, şimdi ortayı yaptı.
ya saymıyorum ben bunu ya.
Rogers'ın
Bu Survivor Games mi ki?
Alper'den.
Ya.
Van Persie de geldi şimdi.
Hub yapacağım.
Alper Quaresma mücadelesi. Alper bu arada Ali Palabıyık düdüğü çaldı ve oyunu durdurdu.
Lan. Hop. Ya sayılmıyor ya. Niye aynı şey atıyorlar ki? Bu onu anlamadım. Heh. Heh. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Bu nasıl olur? Bunu bir çözüm bulsanız arkadaşlar. Video durdurmayacağım. Hatta durduruyorum arkadaşlar.
Kenara doğru.
Ee, arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yeniden hareketlendi bu arada.
Sakın. Sakın yapma.
Quaresma
Ya. Arkadaşlar niye haber atıyor beni ya?
geriye doğru geldi duran topta. Quaresma doğrudan dışarı gidiyor.
Aha oldu.
Güzel bir orta.
Hmm.
sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. doksan dakika bu skorla tamamlanırsa on beşer dakikalık iki uzatma devresi oynanacak. Denge yine bozulmazsa penaltı vuruşlarına gidilecek.
seksen iki Şenol şimdi
Bu Survivor Games mi?
sağdan yavaştan bakalım'a girdi. Yani Fenerbahçe'nin ilk takvimine girdi. Şimdi Fener yavaş yavaş üstüne geliyor. Birazdan maçı izleyeceğiz bakalım.
Lens koşuyor. Peşinde Adriano var. Son çizgi Lens yaptı ortasını. Elo karşıladı. Oğuzhan Cenk ile kontrol etti. Pasını da verdi. Babel'den önce bir müdahale. O bölgede Atiba da var. Oğuzhan en geriye kalecisi Fabri'ye.
Nerede oldu lan? Lan! Ya!
Karşıladı Lens.
Fenerbahçe'nin.
Arkadaşlar çözüm bulun ya buna. Bed Wars oynayacağım. Böyle video ortasında da böyle yapmayı hiç sevmiyorum. Bir oyunda oynayıp bir başka bir oyun oynamak.
Simon Kjaer.
Ya.
Şimdi Mehmet Topal.
Heh.
Josef de Souza.
Ha.
Sağ sol kendisini gösterdi. Şimdi Souza'dan Şkrtel'e, ondan Kea. Şimdi Fenerbahçe hücum hatlarıyla rakip kalede, rakip yarı sahada.
Aha.
Cenk Mitroviç'ti. Oğuzhan çevirdi. Şkrtel savunmasını da orta sahaya rakip bölgeye kadar çıkarttı Fenerbahçe.
Şuraya geçelim arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz.
De çok çıkışıyor Beşiktaş'ta. Stoperleri rahat bırakmaması gerekir. Fazla orta sahaya geliyor. Bence gelmemesi gerekir. Bütün stoperler oyuna giremesinler.
Hop hop üç
Sen gidersen rahat topaya
iki bir başladı arkadaşlar.
Cenk, Adriano. Babel yakaladı o topu. Babel. İsabetli değil Alper. Şimdi Şener'e doğru. Şener'le Babel arasında bir mücadele.
Ana bu tek kişilik mi?
Taç. Fenerbahçe kullanacak.
Arkadaşlar şuna bakın, tek kişilik oynuyoruz.
Hemen kullandı Şener'den.
Mu yo.
Hemen koydu Mitkovic. Kea. Mehmet Topal. Lens yanında. Şimdi Kea. Sağ çizgide Şener. Ona doğru. Alper de oynamak istedi. Adriano Babel'de.
Niye gelmedik şimdi?
Babel. Mitkovic'e tek top. Oğuzhan. Cenk. Yeniden Babel. Babel kıvrılamadı Şener'den.
Lan.
Taç Fenerbahçe'nin bu arada. Şener yerde kaldı.
Ana gelmiş baya. Lag'dan.
Mücadelenin sonunda.
Gözükmüyor ki tabi arkadaşlar.
De Souza topu rakip alana taşıdı.
Çok lag var ya.
Hasan Ali hareketlenmişti, ona vermedi Musa.
Lan.
Musa soldan geriye doğru Şkrtel. Mehmet Topal yeniden Şkrtel. Simon Kjaer. Lens aldı.
Alalım şöyle.
Savunmanın arkasına doğru bir top göndermek istedi ama Babel'de kalıyor. Onun gönderdiği top.
Mor muymuşum ben?
altmış ikinci dakika değerli futbol severler.
Beş tane de
sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor.
lan. Ana ne oldu?
Top Şkrtel'di. Kanka oyun dışında kaldı.
Ana öldük lan. Bir tane daha bed var yapayım. Çok sardı bu.
Beşiktaş.
Bu sardı arkadaşlar.
Oğuzhan'ın topu gönderdiği yerde Mehmet Topal var.
Mehmet sağ tarafa doğru.
Şuna gel.
Savunmanın arkasına sarktı, yetişebilecek mi? Yetişti topa. Ortasını da yaptı Fatih. İkinci hamle Cenk geldi o bölgeye doğru. Ceza işte Souza. Geriye çıkarttı Mehmet Topal'a.
Bu ne, yine bed wars oynuyoruz arkadaşlar, aynen. Evet var.
Baskı istiyor Göker.
Bari iyi bed wars oynayabiliyoruz. Bir dahaki videolarda bed wars oynuyorum.
Doğru karşılıyor.
Şu an ilk defa oynadığım için kötü oynuyorum arkadaşlar.
Kalenin önünde
Ve farklı oyuncularla oynadığım için.
arkadaşlarında.
Hmm. Eğer Caner Artar'la da oynayacağım arkadaşlar. Eğer Caner bu Caner ve Nihat'la da oynayacağım arkadaşlar. Skyblock çekeceğiz. Caner ve Nihat, eğer bu videoyu izliyorsanız hmm, size selam söylüyorum.
Fatih işlerini iyi yapıyor.
Ya.
Paralel
Mücahit'in kurduğu grup arkadaşlar bu da. Mücahit de umarım videoyu izliyordur. Arkadaşlar e, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone sayımız on ancak videolara hiç like gelmiyor.
Joseph. Joseph de Souza
Yani iki takım mı var şimdi?
Joseph de Souza.
Lan.
Cenk'in biraz top tutması lazım. Basması lazım. Takımını çıkarması lazım.
Mehmet. Çizgide Lens. Van Persie. Topuk pası. Alper.
Hmm.
Ceza sahasında iki Fenerbahçeli. Alper arka direğe.
Ha bir yemek attı. Kim attıysa eyvallah vallahi.
Devam edecek. Fener kontrol edemedi. Cenk hareketlendi. Gökhan en geriye kalecisi Volkan Demirel'e döndü.
Ya arkadaşlar ya. Ben bunu atacağım yine de arkadaşlar YouTube'a. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.